Dalmiyaların gelini olmak benim en büyük hayalimdi. Şimdi gerçekleşecek. O kadar mutluyum ki şu an.
Söyle, beni neden çağırdın?
Bir telefonumla geldiğine göre sen de benim gibi Rakşam ve ablamın sorununu çözmek istiyorsun. O zaman çözümü birlikte bulalım.
Buraya gelmeden önce Nityam bir karar aldı. Rakşam ve Sonam'ın mutluluğu için Saavi ile aralarındaki sorunları bir süre unutmaya hazır olduğunu ve Rakşam'ın Sonam'la evlenebileceğini söyledi.
Bu gerçekten çok iyi bir haber.
Kutlamadan ve tatlıları ikram etmeden önce benim bir şartım var.
Ne şartı anne?
Sonam'dan evlilik öncesi sözleşmeyi imzalamasını istiyorum. Şartım bu.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.